Canım. Bak abla sana ne veriyor? Bak bak bak. Aa, seni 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 gel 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 gel. Hadi sen onu ye. Anam anam anam, şu güzelliğe bak. Bir yüzünü göster. <laughs> Ablası ne tatlıydı o. Bak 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 bak, minnacık minnacık minnacık. AVM'nin kedisi. Ay çok tatlıymış ya. Ay hiç korkmuyorsun. Ben onu elleyememişti öyle. Çok güzel. Teşekkür ederim.